Gelibolu Yarımadası'ndaki Suvla şarap üretim tesisleri. Çok güzel bir bahçesi var. Restoranı. Bu çevrede Suvla şarapları da oldukça ünlüdür. Evet, burası da satış bölümü. Burada üretilen şarapların ve bağcılık alanındaki zeytinyağı gibi, sabun gibi diğer ürünlerin satış yeri var ve bir bar halinde ve oturup şarap içme imkanı var. Çanakkale yöresinin ünlü objelerinden biri de çanaklardır. Topraktan yapılan vazolar, bardaklar, bu tür ürünler bu bölgede çok yapılıp satılır. Turistik eşya olarak da burası zevkle bezenmiş bir şarap üretim tesisi. Şimdi buradan
Sana mı geliyor? Kız falan çok. Nasıl öyle çekiyor.
Mor salkımlar çok güzel büyümüş. Girişe farklı bir hava vermişler. Güzel bir tesis. Eceabat'a gelenlerin, bu bölgeye gelenlerin bu üç tesisi ziyaret etmesini tavsiye ederim. Suvla bunlardan birincisi.